İstanbul Küçükçekmece'deyiz. Kadınlara soruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa Recep Tayyip Erdoğan mı diye. 13'e ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. İki lider soruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye.
Her zaman Tayyip Erdoğan. Adam gibi adam, yalanı yok, dolanı yok, sözünün arkasında duruyor.
Allah var ha, harbiden yok yalanı ya.
Bütün dünyaya yumruğu vurdu, dünyayı dize getirdi.
Vallahi yok yalanı.
Yapılan köprüleri falan da inkar ediliyor ama o benim Türkiye'm için.
Çok sıkıyorsun, çok çok.
O benim Türkiye'm için yapılıyor. Evet, ben gurur duyarım. Benim vatanıma, şuraya bir ağaç dikeni ben başımıza taşırım. Çünkü benim vatanım burası. Buradan başka vatan yok. Buradan başka vatan yok. Vatanımız için yapılan her şeyin arkasındayım. Kemal Kılıçdaroğlu akşam başka sabah başka. Adamın işi gücü yalan dalavere. Ne yaptı şimdiye kadar? Ne gördük? Hiçbir şey. Onu Allah Türkiye'nin başına nasip etmesin, batırır bizi o.
Teşekkür ederim. Ablam size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil.
İkisi aday olsa.
İkisini de istemiyorum.
Anket yapıyorduk. Kimi istiyorsunuz?
Ben normalde aktif bir CHP üyesiyim ama şu an ikisini de istemiyorum.
Kimi istiyorsunuz?
Yok ki.
Peki şimdi başkan seçimi oldu. İkisi aday oldu. Anket yapıyoruz çünkü.
Kötünün iyisi Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Kötünün iyisi.
Eskiden CHP'liydiniz ama.
Ben hala CHP'liyim ama şu an Kemal Kılıçdaroğlu bulunduğu müddetçe CHP'yi tutmuyorum.
Çok kısa bir sorum vardı. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Yani yıllardan beri gönül verdiğimiz partimiz, o yüzden.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu tabii.
Neden ablam?
Billahi uzun.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu. O işte daha iyi o tabii. Eskiden bile daha dededen toruna biz hep onu tutuyoruz. Tabii.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden ablam?
Yani öyle. Yorum yapmak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Oyunuzu aldık. Ablacığım merhabalar. Nasılsınız? Hamdolsun biz deyiz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu. Vallahi dürüst. Yıllardır tanıyoruz, görüyoruz öbürlerini de. Çektiğimiz çileyi. Salatalık alamıyoruz. Torunumuz geldi, rezil olduk. Yani bunları düşünerek, dürüstlüğünü düşünerek, dürüstüm diye görenleri, yapanları da görüyoruz. O yüzden ona tercih ediyorum yavrum. Rica ederim.
Ablacığım Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Tayyip Erdoğan diyorum.
Neden ablam?
Sevdiğimiz için, güvendiğimiz için.
Ablacığım Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
<laughs> Neden soruyorsunuz?
Anket yapıyoruz, bölge bölge soruyoruz. Bugün de burada kadınlara soruyoruz.
Vallahi kadınlara soruyorsunuz. Ne diyeyim ben ya? Yani bu politika çok farklı bir şey yani. Yani ben Tayyipçiyim aslında <laughs> ama artık ona da isyan ediyorum. <laughs>
Peki pazar seçim oldu. İkisi de aday oldu. Kimi desteklersiniz?
Vallahi Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğim diye bu şeyde düşünüyorum ama işte belli olmaz yani. Karar nasıl veririm, ne yaparım onu hiç bilmiyorum.
Tayyipçiyim dediniz ama şu an
Evet öyleyim yani. <laughs> Yani bilmiyorum, kararsızım.
peki oylama adına şu an oylama yapıyoruz ya o yüzden. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi Kılıçdaroğlu diyorum.
Ablacığım Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz. Kimi seviyorsunuz? Ne? Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ben Kılıçdaroğlu.
Neden abla?
İşte anadan babadan hepsi.
Ablacığım Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı yorumunuz? Buyurun hanımefendi size soralım. Anket yapıyoruz bölge bölge. Bugün kadınlara soruyoruz.
Ben Tayyipçiyim reis. Bana sorarsan istediğin cevabı alamazsın.
Tamam. Yok istediğim cevap değil. Biz anket yapıyoruz. O yüzden. Ama bugünkü sorumuz kadınlara soruyoruz. Ablam size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan. Neden? Yani bir önceye bakıyoruz, bir şimdiye bakıyoruz. Ben Tayyipçiyim zaten.
İstediğin cevabı alamazsınız dediniz de bana. Ne anlamda dediniz onda?
Kardeşim Allah akıl vermiş, fikir vermiş, zeka vermiş, beyin vermiş. Göz var, nizam var yani. Başka bir şey demeye gerek yok. Tarih yazıyor adam.
O yüzden.
Tarih.
Teşekkür ederim. Ablamın oyunu aldım.
Aynen
Teşekkür ederim. Buyurun ablam size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abla? Teşekkür ederim. Buyurun hanımefendi size soralım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz. Bugün kadınlara soruyoruz.
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Hanımefendi merhabalar. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu. Beğeniyorum, ilkelerini de beğeniyorum, benimsiyorum.
O yüzden.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa Recep Tayyip Erdoğan mı diye.
Tamam.
Kimi destekliyorsunuz?
Onu destekliyorum.
Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Neden Kılıçdaroğlu?
Öbürü 20 senede ne yaptı? Yaptı yapacağını ama biraz yapmıştı. Ondan sonra son zamanlarda cıvıttı. Şimdi Kılıçdaroğlu. Hayatta vermemiştim Kılıçdaroğlu'na, şimdi vereceğim.
20 yıldır AK Parti'ye veriyordunuz.
He.
Şimdi Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Oldu.
Hanımefendi merhabalar. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Tabii. Ay, maskemi de çıkarayım.
Neden?
Ya partili olarak zaten Recep Tayyip Erdoğan'ı hiçbir zaman tutmadım, tutmayacağız da.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu diyelim başkanlık seçiminde. Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan aday olsa.
Gene Kemal Kılıçdaroğlu. Recep Tayyip Erdoğan hakkını kaybetti artık.
Kaybetti.
Evet.
Ama oyunuz...
Görmüyor musunuz? Oyum Ekrem İmamoğlu'na.
Ablacığım Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyor.
Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'mi düşündüğüm için.
Nasıl yani?
Bayağı Türkiye'mi düşünüyorum yani. Çünkü evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Şimdi ne söyleyeyim ben?
Anket yapıyor. Siz
Valla ben genç istiyorum. Hiç ihtiyarlardan bıktım artık. Kendim
gençleri de soracağız.
Ha, gençleri sor.
Gençleri de soruyoruz. Bugün bunu sorduk.
Ha, genç olsun.
Genç olarak kim istiyorsunuz?
Geçsin.
Kim istersiniz?
En güzel iş kim yapıyorsun?
Size göre kim var gençler?
Ben kimi istiyorum? Eskiden ki başkan yardımcıları, başkanları, isimler aklıma gelmiyor ya.
Ali Babacan mı? Davutoğlu.
Davutoğlu, Ali Babacan.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
O fazla şey göstermedi. Ben onu çok tutmuştum.
Ekrem İmamoğlu.
Ha, fazla bir şey Yapamadı, yaptırtmıyorlar ama olsun, gene de yapmaya uğraştı.
Yapamadı. İkisi aday oldu diyelim. Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan. Bu pazar seçim oldu.
Ne diyeyim?
Mecbur kaldınız. Gideceksiniz, oy kullanacaksınız.
<laughs> Tabii oy kullandığım zaman Kılıçdaroğlu'nu deneyeceğim. Sevmiyorum ama deneyeceğim.
Anket yapıyorduk. Teşekkür ederiz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Yani hiç siyaseti sevmiyorum ama şu ülkenin şu durumu yani inanılmaz kötü. İnsanlar artık birbirlerine tahammülü bile yok. Asgari ücret alıyoruz evet ama yetmiyor. Yani 3 kişi çalışıyoruz ama hiçbir zaman yetmiyor. Şöyle söyleyeyim, benim için siyaset sadece yönetilmek değildir. İnsanları düşünmek, halkı düşünmek, nasıl söylenebilir?
Halkın refahını düşünmek.
Yani hemen hemen şöyle, önce can, sonra canandır benim için. Ama ne diyeyim yani ikisinin de birbirinden farkı yok benim için. Zaten siyaseti sevmiyorum ve hiçbir zaman da sevmeyeceğim. Çünkü ülkeyi güzel yöneten hiç kimse yok. Eğer ülkeyi güzel yöneten biri olursa onu böyle destekleyeceğim.
Peki ikisi de aday oldu diyelim. Kimi desteklersiniz?
Hiçbirini.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs> Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden ablam?
Vallahi neden söyle.
Recep Tayyip Erdoğan yetti zaten yani 20 yıldır mahvetti ülkeyi.
O yüzden.
O yüzden
Bu sorumuz kadınlara soruyorduk. O yüzden ablama sordum.
Vallahi bizim de eşimin gibi. Aynen. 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 Hadi bir
Sağ olun. Ablamızın vermiş olduğu oyla bugünkü anketimiz de sona ermiştir. Bir sonraki sorumuzu nerede sormak istiyorsanız yorum olarak yazmayı unutmayınız.